Yaşanan olaylar ve Kıbrıs Türk siyasetine ve Kıbrıs Türk demokrasisine vurulan kara leke dolayısıyla bugün mecliste Ulusal Birlik Partisi olarak eylem komitemizin aldığı karar neticesinde meclisi bugün genel kurul çalışmalarını katılmayarak boykot etmiş durumdayız. Bu Kıbrıs Türk siyasi hayatında ilk defa yaşanan ve geleceğe de Kıbrıs Türk demokrasisine, Kıbrıs Türk halkının gelecekteki siyasi hayatına çok ciddi şekilde zarar verecek olan, önümüzdeki döneme damgasını vuracak bir hareketin ve bir neticenin oluşumun neticesinde bugün bu noktaya gelinmiş durumdadır. Ulusal Birlik Partili üç milletvekilinin iktidarda olan bir parti tarafından çeşitli vaatlerle ve hükümete alınma vaatleri ve hükümete ortak edilme şeklindeki bugüne kadar kamuoyunda hep oluşum oluşum denen ama aslında Cumhuriyetçi Türk Partisi gibi halkın birinci parti olarak görev verdiği, ülkeyi yönetme görevi verdiği bir partinin ahlaksız şekilde, ahlaksız bir teklifle milletvekillerimizin aylardır, Haziran ayının yirmi beşi seçimlerin ardından hemen milletvekillerimizin hemen hemen tamamının üzerine, birçok milletvekilimizin üzerine ahlaksız tekliflerle gidilip bir hükümet oluşturma senaryosu ve komplosu şeklinde olmuş ve maalesef Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri ve yardımcıları da dahil olmak üzere sonuçta bu komplonun içerisine dahil olarak bu Kıbrıs Türk halkının siyasal yaşamına çok ciddi bir kara leke olarak geçmiştir. Bugün bizim mecliste esas boykot sebebimiz budur ve bu bir ilktir. Ulusal Birlik Partisi bundan sonra artarak bir şey, artan bir şekilde bu eylemlerini sürdürmeye, bu kara lekeyi ortadan kaldırmak için elinden gelen her türlü gayreti Kıbrıs Türk halkının demokratik yaşamını temizleme maksadıyla devam edecektir. Daha hükümet görevdeyken ve daha bu arkadaşlarımız partilerinden istifa etmemişken müftünün, üstüne basa basa söylüyorum, müftünün aracılığıyla arkadaşlarımız Ankara'ya davet edilmiş, Ankara'ya götürülmüş, milletvekillerimize Ankara'ya gideceksiniz, orada size sizi ikna edecekler şeklinde Sözler ve hareketlerle ve bu işi de üstüne basa basa bir kere daha söylüyorum, müftünün aracılığıyla yaparak yeni bir hükümet kurma senaryosu oluşturulmuştur. İşte esas ahlaksızlık buradadır. Ve hükümet görevdeyken, Ulusal Birlik Partisi Genel Sekreteri görevdeyken, Genel Sekreter Yardımcıları görevdeyken iktidarın büyük ortağı parti bu şey, senaryoları ben hükümeti götüremiyorum, İşte Ulusal Birlik Partisi ile de olmaz. Demokratik seçenekler varken ve halkın iradesiyle oluşmuş meclis tablosu ortadayken halkın iradesinin dışında tabansız ve ne idüğü belirsiz bir oluşumu gündeme getirerek alelacele bunlara parti kurdurtarak ve bunlara hükümete alma sözü verip bunun ertesinde de hemen hükümeti bozarak bunlarla koalisyona gitme gayretidir. Bizim bugün burada bu eylemi gerçekleştirmemize vesile ve sebep olan.